Müslümanlığımız sadece sakalla, tesettürle, teravih namazıyla ölçülemez. Bir araba sadece dış kaportasıyla mı ölçülüyor? Sadece motoruyla mı ölçülüyor? Müslümanlığımız çok şeyle ölçülüyor. Bunlardan bir tanesi de sakin bir insan olup olmadığımızla ilgili. Allah'a, şeriatına, ahirete imana, meleklere, kadere, kitaplara, peygamberlere dil uzatıldığında bir yanardağ olacaksın sen. Yanardağ olacaksın. Ama insani ilişkilerde olunca sakin bir vadiye dönmek zorundasın. Allah için değer çatlamaya, eşin için, çocuğun için, ortağın için, arkadaşın için çatlamaya değmez. Patlamaya değmez. Çünkü dünya fani. Evet, bu ensesine vurulup bütün ekonomisine el konulabilecek bir Müslüman olmayı mı bize söylüyor? Estağfurullah, öyle değil. Hakkı, hukuku yemek yedirmek yok. Ama yasal yolları kullan, kendini yıpratmadan, karşıyı yıpratmadan al hakkını. Çatlayarak değil. Sonra küpün olmayacak senin zaten. Bu sebeple kardeşlerim, Müslümanca yaşamak için sakin olmak zorundayız. Paldır küldür namaz kılınamadığı gibi, huzur içinde kılınmış namazlarımız huzursuzluklarımıza da kurban edilmemelidir. Camiden çıkarken uf puflarla çatlamaya başlamış bir Müslüman da sorun. Eşini akşam ona sataşacağı cümleleri bir kağıda yazmış, unuturum belki bir tanesi diye, jandarma gibi bekleyen kadın da sorun. Allah böyle istemiyor bizi. Ama çok çektim. Çok çektiğine itirazım yok. Ama sorun var. Senin çektiğini Allah görmüyor mu? Hani ahiret sevabı bekliyordun? La tagdab ve lekel cenneyi niye unuttun? Sinirlenme, cennet senin olsun diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Namaz gibi bunlar da yazılıyor. Kardeşlerim, Müslüman olarak enayi olmayı asla kabul edemeyiz. Ama suratı bir karış denen Müslüman da olmayız. Bağırıp çağıran, söven, döken, kıran Müslüman olamayız. Evlatlarımız bizi disiplinli ve ciddi olarak bilmeli ama sinirli bir baba, sinirli bir anne olarak bilmemeli. Psikolojim bozuldu, doktor da zaten ilaç verdi. Bir mazeret çeşidi değil.
Bile bile psikolojini bozuyorsun sen. Cennet zannediyorsun dünyayı. Müslüman olarak disiplinli, 9 dediyse saat 9'da buradadır. Böyle bileceğiz. Hep 9 ben geliyorum, onlar 10'da geliyor. Bir daha randevuleşmezsin onlarla. Kavgaya gürültüye de gerek yok. Demek ki bunlar vaktine sadık değil dersin. Söz veriyorlar, sözünden cayıyorlar. Bir daha sözleşme onlarla. Benim eşim hep böyle, ben boşanayım mı? Boşanma. Eşinin o bölümünü yok kabul et. Bir gün trafik kazasında sakatlanıp bir bölümü kaybolsaydı bedeninin boşanacak mıydın? Yok. Öyle kabul et ki bu bölümü böyle. Senin bu tavrın da küsmüyorsun, bağırmıyorsun, çağırmıyorsun. Onun o bölümünü yok kabul ediyorsun. Süper bir eğitim tarzı bu. O bundan akıllanır. Sen bağırdıkça daha fazla olacaktı o. Susadıkça deniz suyu içen biri gibi olacaktı. Ama şimdi öyle değil. Sen ona eğitim vermiş oluyorsun.